Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok değişik bir boks oyunu oynayacağız. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız, Allah bunlar ne yapıyor? Bunlar ne yapıyor? Çabuk çabuk. Ee, arkadaşlar serinin devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı hiç unutmayın arkadaşlar. Bu iki kişilik de oluyor arkadaşlar. Eğer iyi beğeni gelirse ikinci videosunda yani iki kişilik yapabilirim. Eğer mesela iyi beğeni dediğimde çok fazla bir şey değil. İşte iyi beğeni gelirse yaparız. Gelmezse yapmayız. Tamam. Allah Allah bu. Arkadaşlar böyle kan, kan man çıkıyor, böyle gözüktüğüne bakmayın. Bayağı bir böyle güzel bir oyun. Sen kimsin? Yavşak. Kime vuruyorsun? He? Benim teyzeoğlu, teyzeoğludur. Sen bana biliyor musun? Çok gerizekalıyım. Ben düşünce kafamı betona vurmuşum. Özürlü. Tutma lan beni. Arkadaşlar biz kırmızı olanıyız. Onun amına koyacağım. Onu şimdi direğe ona sokacağım biz de. Tamam tamam, düştük düştük. Düşmeyiz biz. Abi ama bunlar çok dengesiz arkadaşlar. Arada böyle kendi kendilerine düşebiliyorlar. Allah ne yapıyorsun? Sen kimsin? Bak, hiç karışmıyorum. Al sana. Şerefsiz. Düş. Allah sana piç. Al. Şerefsizsin sen. Tamam, ben seninle hiç kavga etmek bile istemiyorum. Atayım lan seni. Lan git şerefsize bak. Senin var ya ben. Senin var ya ben senin babanı tanıyorum. Sen kimsin? Hadi öpüşelim. Sen kimsin? Kafanı da kırarım ya. Senin de kafanı kırarım. Sen kimsin lan? Kaça kaç. Adamı biz böyle direkt dizlerini üstüne çöktürtürüz. Ee, bilmiyorum. Yatak odasında olabilir. Ara. Lan gerizekalı insan böyle mi kavga eder? Gerizekalı. Senin ben var ya böyle alttan alttan yumruklar çakarak seni kendinden geçiririm. Kendinden geçiririm. Ha sen kimsin lan? Kimsin? Aha adam, bir dakika arkadaşlar, ben bir yere kadar gittim geldim hemen hızlı hızlı. Adam bana ne yapmış? İzliyoruz. Ee, izleyelim arkadaşlar bakalım. Ha, adam beni ringin dışına atmış. Bir tip tip bakıyor ama ben yine de beraber. Of, ne yapıyoruz biz? Çık çık oyundan çık. Benim adım Headshot. İsmim Headshot. Öyle bir ismim var ki tam kafadan böyle. Tam hadi öpüşelim. Yallah yallah ben. Geri git geri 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 geri. Böyle adama biz. Oo ben kazan. Şimdi güzel bir yumruk mu yemek istiyorum? Al sana alttan bir yumruk. Alttan ikinci yumruk geldi. Alttan üç seni. Sen seni ben var ya yerim yerim. O nasıl kazanıyor ki anlamadım. Of sen kimsin, kime vuruyorsun yavşak? Kimsin, kime vuruyorsun?
Ne, ne içiyorsun? Yavşak kaş. Yavşak. Ya lan arkadaşlar enerjimiz de var oyunda. Enerjimiz azalınca tabii e, o ilk başta yaptığımız hareketleri yapamıyoruz. Yani mesela, mesela bak şu an onu kaldıramıyorum. Sen mesela bir ara mı bak. Ne yapıyorum mesela? Bekle, bekliyorum arkadaşlar onun e, kanı gitsin yani enerjisini azalsın. Böyle koyarım sana. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha hani heçak. Bak hazır enerjim çokken seni bu ringin dışına fırlatırım. Bak ben ne yalan yok. Ben şimdiye kadar dedim diye yapmamışlık yaptım mı lan? Sen kimsin? Yavşak. Vurma ya. Vurma yavşak. Vurma lan. Lan öküz sen kimsin, kime vuruyorsun? Biz taş vurun erkeğiz. Kırmızı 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 kırmızı. Kırmızı kırmızı. Oğlum bak seni parçalarım. Lan dal git. Siktir gitsene lan ringin dışına çık. Çık ring. Ölmek istemiyorum. Öldüm. Çok güzel bir ölüş stilim. Şu an kaça kaç arkadaşlar merak ediyorum. Burada kal. Bakalım durum kaç kaç. dört üç yeniyorum. Orospu çocuğunu. Orospu ç- Ne mal bir oyun ya. Hiç beğenmedim ya bu oyunu.
Anne neredesin?
Çok mal bir oyun. Ben ölmek istiyorum. Ben bu oyunu oynamayacağım. Lan ne vuruyorsun? Oh arkadaşlar öldüm. Sen kimsin? Ve kime trip atıyorsun? Yapma yapma yapma.
Buradayım.
Sen kimsin? Ve kime trip atıyorsun? Kime? Seni burada kırayım mı lan? Çık dışarı. Gerizekalı. Çık dışarı. Çık lan. Çık. Özürlü. Çık mal. Lan çıksın. Abi beni öldürdü. He bacağı koptu. Özürlü. Tamam arkadaşlar hemen bir ara kadar gidip geldim. Lan kime trip atıyorsun? Kime? Sokuk. Sokuk. Lan bak seni. Arkadaşlar ben bunu iki kişilik çekecektim Deniz diye bir kuzenimle. Oyunu yükledim onu, e, o dışarıya çıktı, bekledim gelmedi. Ben de videosunu çekmek istemedim yani. Eğer iyi beğeni gelirse e, iki kişiliğini de çekeriz arkadaşlar.
Hiç güzel değilsin. Yüzün aynı. Boka öldük. Yoksa kimsin? Kim olduğunu sanıyorsun ve bana nasıl böyle artistlik yapma. Burasını sikerim. Aa! Adam yendi bir bir. Kimsin? Kimsin ve kime trip atıyor? Birlikte öldük ya oğlum, sen nasıl? Kasıklarına vurdum. Ha ha ha. Kasıklarına vurdum. Ha ha ha. Çok kötü. Bir tane daha vurdum. Şaka yaptım. Aa, adama bak. Adam daha yeni kendisi Spider-Man sandı. Spider-Man. Spider-Man. Biz adama böyle yapıyoruz. Sen kimsin ve kime trip atıyorsun? Kimsin sen? Kimsin lan? Kimsin oğlum? Kimsin? Biz var ya Diyarbakırçı. Oğlum rahat dur, kaşınma bak. Ana küfrü de etme bir de. Seni var ya yerim. Hadi öpüşelim. Kasıklara. Oo alttan bir geçir. Oo ikinciyi geçir. Oo üçüncü geçir. Aa, of adam sapık çıktı bir dakika. Arkadaşlar ikinci set <laughs> adam çıktı dışarıya lan. Lan abi ben adama ne yaptım? Arkadaşlar şimdi son bir set de oynuyoruz. İki set oynadık. Bir set o kazandı, bir set ben kazandım. Oo! Lan o neydi? İşte bu son seti kim kazanırsa o alır. Adama bak, adam beni üç yüz beş yüz yaptırttı. üç yüz yaptırttı. Ama enerjisi çok azaldı arkadaşlar. Abi sen nasıl yaptın onu? Gerizekalı mısın sen? Mal mısın lan? Beni uçurdu adam bildiğimiz. Hey. Ya of, abi hiç güzel değil ya. Bu sefer de ben yapacağım. Bu sefer de ben yapacağım. Hadi çık şöyle. Hadi, hadi çık. Hadi çık. Hadi yap. Hadi hadi yap. Hadi hadi. Hop. Ya yapamadım bir türlü. Sok sok git lan. Sokuk. O adama bakar mısın? Şu an adama acı çektirecek bir şekilde böyle beklettirdim yani. Göte bak. Tipe bak, tipe tipe. Sen kim altı be? Gördüğünüz gibi aa bak adamı böyle at. Adam, adam böyle bıraktırdım orada, yüzüne yüzüne bir dirsek çaksaydım ne olurdu acaba? Lan ne yapıyorsun? Lan tipe bak, tipten çık dışarıya lan, çık dışarıya. Gerizekalı. Lan itme ha. Adamı biz böyle yaparız ciğerim. Bu son seti de ben kazanırsam hem bölümü bitireceğim hem de senin anana ne diyorum ben. Geri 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 gum. Biz adama böyle yap. Ama arkadaşlar bir sette oynayacağım da olsa zamanımız çok. Yumruklaşalım böyle tak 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 tak. Böyle küçük ve güzel, küçük ve güzel yumruklar. Geri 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 geri. Abi itme ya. İtme. Kasklara vuruş. Olmadı. Ya ben seni böyle havaya kaldırmak istiyorum ben. Oh, oh my god. Adam beni ikiye ayırdı. Adam beni ikiye ayırdı. Bunun intikamı acı olacak. Bunun intikamı haşak gitmesi olacak. Abi adam beni bildiğiniz tak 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 öldürüyor. Gördünüz mü? Kafama kafama vurdu. Kafama kafama.
Adam niye beni? Abi sen niye ne ara sen bu kadar güçlü oldun ki? Bu son setin kimi kazanacağı belli arkadaşlar. O yüzden hiç... Lan benim adım Hüseyin, soy ismim Hüseyin. Şaka yaptım, ismim Baran. Ben böyle yalan söylerim arada. Sus. Sus tamam, espri yapma sus. Gerizekalı. Lan sen kimsin ve kime vuruyorsun? Siktir git lan. Siktir git. Senin ağzına sıçarım. Of dayadım her neyse. Kasıklara. Ya abi niye her zaman aynı, aynı anda vuruyor? Sen kimsin ve kimi itiyorsun? Sana nesi be? Lan oğlum seni sikerim. Sana nesi be? Lan sus. Benim adım kırmızı. Benimki mavi. Lan siktir git o zaman. Bana ne sikerim? Oğlum ne vuruyorsun yavşak? Yavşak git. Yavşak siktir. Abi çok garip bir oyun. Lan sikseydin abi. Sikseydin. Yapacağım onu. Onu da yapacağım. Lan git. Yavşak. Seni sikerim. Arkadaşlar kırmızı biraz daha güçlü. Mavi de biraz daha dengeli yani. Bak şu an biz dengesiz dengesiz. Sen kimsin? Kimsin? Niye biz böyle birbirimize sarılıyoruz ve yumruk atmıyoruz? Sanırım ben kız olduğumu öğrendim. Oo, Roşeta. Abi bu adam niye bu kadar iyi oynuyor ki? Roşeta'ya kalktım, adam yine vurdu. Kaldır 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 kaldır. Ya niye izin vermiyorsun ki? Seni düşürecektim ben orada. Seni seni bak düşürecektim. Seni ben düşürecektim. Seni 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 seni. Hop hop hop, çık dışarıya, çık dışarıya. Hadi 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 çıkarsın hadi. Hadi çıkarsın. Hadi çık. Çık dışarıya hadi hadi hadi. Hadi çık çık çık. Ya abi niye bu böyle oluyor? Ben intihar edeceğim ya. İntihar edeceğim. Oo, ya niye öyle pislik yapıyorsun? Tam gaza gelmiştim. Senin kadar pislik bir insan yok. Bu, bu vuruş bütün insanlık için. Adam geri zekalı valla. Bak davara bak. Ben de üstüne atlıyorum. Çok anlamsız bu. Kasıklar. Of, adam beni dikti. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi serinin devamı gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bugünlük bu kadar. Bay bay. Başka bir videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın.